Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in 26. haftasında karşı karşıya gelecek Atakaş Hatayspor'la. Ozan Zeybek özellikle son haftalarda yaşanan kayıplar, hafta içerisinde UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde yine Slavia Prag karşısında sahadan mağlup ayrılan Fenerbahçe için kendi evinde bir çıkış maçı olması, bir kırılma maçı olması gerekiyor ama bu maç o maç mı olur?
Puan durumunda da altlı üstlü zaten iki takım, rakibi olarak Fenerbahçe'nin Hatayspor'u görüyoruz şu anda yani final sezon sonuna baktığımızda. Kırılma maçı her hafta Fenerbahçe taraftarları, bu hafta işler değişir, yeni bir çıkış yakalarız, seri yaparız. Bana pek inandırıcı gelmiyor. Fenerbahçe'nin psikolojik sorunları var artık. Eskiden taktik, teknik, teknik adam, kondisyon, fiziksel sorunları var diyorduk. Mantık sorunu, felsefe sorunu var diyorduk. Hepsini geçtik. Lugatta ne kadar kelime varsa artık kullanıyorum Fenerbahçe için. Şu anda psikolojik sorunları var. Fenerbahçe'nin yani bir ciddi anlamda bir oyuncuların terapiye ihtiyacı var. Onları sarsacak bir olay yaşamaları lazım. Çoğu yani oyuncu kendini salıvermiş durumda. Kimse sorumluluk almıyor. Oyunda bakıyorum Fenerbahçe'nin oynadığı oyuna herkes kaçak dövüşüyor. Bir Ferdi sorumluluk aldı. Zaten baktığımızda isim olarak kağıt üzerine baktığımızda sezon başında bu takım şampiyon olur diyoruz. 2-3 sezondan beri Fenerbahçe'nin transferleri ve oluşturduğu kadroyla. Ama kağıt üzerindeki işler hiçbir zaman gerçeğe ulaşmadı. Son yıllarda icraatlarda da görüyoruz. Yarıştan da erken koptu. Bu da psikolojik anlamda çok önemli. Sarsabilecek tek şey burada faktör teknik adamdı. Onları yani sarsabilecek bir teknik adam değil. Başlarına sanki bir abi getiriyormuş gibi İsmail Kartal'ı getirdiler. Taraftar ıslıklamaya başladı. Protestolar başladı. Artık iş küfre kadar döndü. Fenerbahçeli futbolcuların işi zor. İç sahada oynamak istemeyen Fenerbahçeli futbolcular var. Kendi taraftarından dolayı huzursuz olan Fenerbahçeli futbolcular var. Bir de biraz önce dedim Ferdi sorumluluk alıyor. Bir çıkış yakalayan bir tek Ferdi'ymiş gibi görünüyor. Son maça baktım. Prag maçında sorumluluk alan ikinci bir futbolcu Mert Hakan'dı. Bir ıslıklanma, bir şey, oyun teknik adam onu oyundan aldı. Benim gözümde hata yaptı. Sen onu oyundan aldıysan taraftar evet siz haklısınız demek gibi bir şey oluyor yani bu. Israr etmeliydi. Çünkü başka oyuncu yok ki. Kimse riske girmiyor. Şimdi artık miladını doldurmuş oyuncular da var Fenerbahçe'de. Bunların başında Sosa geliyor. Yani sen istediğin kadar background'un, kaliten olsun, geçmişinde büyük işler yapmış ol. Fenerbahçe'ye geldiği günden beri bir maç var, üç maç yok. Vurdum duymaz bir havası var. Fenerbahçe'nin yani radikal kökten bir değişiklik yapması zamanı geldi. Bunu ilk teknik adamla yapabilirsin. Tabii bu saatte İsmail Hoca'yı göndermezler, şey yapmazlar. Hani İsmail Hoca'nın gelmesi hata benim gözümde, o anlamda anlatıyorum. Çünkü bu çocukları uyandırabilecek bir teknik adam değil. Yani Başka meziyetleri olabilir ama bugün bu atmosferde İsmail Hoca doğru isim değildi.
Bu takımı uyandıracak teknik adam nasıl bir teknik adam olmalıydı peki? Yani şu açıdan soruyorum. İsmail Kartal evet ligi bilen, Fenerbahçe'yi, değerlerini çok iyi bilen bir teknik adamdı ve uzun zamandır da takım çalıştırmıyordu. Dolayısıyla Sarı lacivertlileri de takibini sürdürdüğünü bu süre zarfında hep söylüyordu. İsmail Hoca bu değerlere sahipken uyandıramadıysa nasıl bir teknik adam profili uyandırabilirdi?
Hangi seviyede olursan ol, Fenerbahçe takımında oynuyorsan, kadrosunda bulunuyorsan sen yıldız veya yıldız adayı bir oyuncusundur. Yani ya bir geçmişin vardır oraya o yüzden gelmiştir ya da bir geleceğin var diye o yüzden transfer edilirsin veya kadroda bulunursun. Şimdi Fenerbahçe'ye öyle teknik adam getireceksin ki yani bir şeyiyle, tecrübesiyle, zekasıyla, geçmişiyle, kariyeriyle, karizmasıyla oyuncuyu etkileyebilecek bir şeyler olması lazım. Sarsabilmesi lazım. Zaten oyuncu bir erozyondan çıktı, yani bir sıkıntıdan çıktı. Pereira çok büyük zarar verdi. Herkes şunu diyor, tartıştığım konulardan biri. Pereira gitti, ne değişti? Takım daha kötü. <laughs> Keşke Pereira kalsaydı. Hayır. Ayarları bozan, bu oyuncuların ayarlarını bozan isim Pereira. Fenerbahçe büyük bir zarar vererek gitti yani Pereira. Bu ilerleyen yıllarda, sezonlarda konuşulacak. Bugün konuşmayan başkan belki o zaman Pereira hakkında da o zaman konuşacak. Ben daha dominant oyuncunun
Son olarak Pereira doğru tercihti dedi yanılmıyorsam bir divan kurulu toplantısında.
olabilir. Ama bunlar gün geçtikten sonra bazı şeyler konuşulur. 3 gün sonra bir fatura gönderir Pereira. O zaman hain bile ilan edilebilir. Fenerbahçe futbolcusunun etkilenebileceği, onu sarsabilecek bir teknik adam dememin sebebi bu. Yani sen bugün için idare etsin. Büyük takımdan bahsediyoruz. İdare etsin diye futbolcusu, idare etsin diye bu seneyi tamamlasın, sezonu tamamlasın diye teknik adamı olmaz büyük takımın. Getireceğin teknik adam şimdi daha düşüşe geçiyor. Yani bir ayağa kaldırsın diye birisini beklerken Fenerbahçe daha çok hastalanmaya başladı yani. Ben o yüzden bu tercihlerin yanlış olduğunu savunuyorum. Savunmaya da devam edeceğim. İnandığım şey bu çünkü. Bahsedilen isimler vardı. Löw, Jesus, Kovac, Bilic.
Evet.
Bu adamlar boştayken hep şunu söylüyorum. Bunlar bir yerde çalışıyorsa bunların maliyeti çok yüksek olur. Karşılayamayız. Bedel ödeyemeyiz. Transfer ücreti ödeyemeyiz. Hepsi boşta. Fenerbahçe kulübü bunlardan birini getirmeliydi. Yeni bir sayfa açmalıydı. Oyuncuların da hevesi kırıldı. Yani o şey yok. O moddan çıktılar.
O şevk yok.
Ya bana lütfen söyleyin yani bir tane yani performans her geçen gün artan futbolcu Ferdi dışında kimseyi söyleyemiyorsunuz. Bu kadar kötü futbolcunun arasında zaten yani düşüşe geçen futbolcunun arasında da parlayan bir tek Ferdi oluyor. Belki Ferdi diğerleri aynı seviyede olsa seviyelerini koruyabilseydi Ferdi bile belki bu kadar ön plana çıkmazdı yani.
Ferdi'nin de bu sezon sözleşmesi bitiyor tabii.
Evet.
Devam edecek mi Fenerbahçe'de? Yoksa başka bir takımda mı devam edecek?
Şimdi her gün bu konuda gündeme gelecek. Mesela Prag maçından sonra Röportaja Ferdi'yi aldılar. Basın toplantısına Ferdi'yi aldılar.
Evet.
Ben Fenerbahçe'nin teknik adamı olsam veya yöneticisi olsam Ferdi'yi çıkarmazdım o basın toplantısına.
Ki soruldu bu soruda transferle ilgili.
Neden? Sadece bu soru sorulacak. Ferdi'ye bugün iyi oynadın, iki asist işte asist yaptın, gol attın. Bunların dışında Ferdi'nin gündemi şu anda transfer. Ben bu olsam o gündeme taşımazdım oyuncuyu. Umut vaat etmiyor. Kimse diyemez Fenerbahçe üst üste 3 maç kazanır, 5 maç kazanır. Öyle bir atmosferi yok şu anda Fenerbahçe'nin. Felsefesi yok, öyle bir enerjisi yok. Şimdi Hatayspor maçı iç sahada keşke Fenerbahçeli futbolcunun içinden geçen keşke deplasmanda oynasaydık bu maçı diyordur. Üstünden bir de gidecekler Çekya'dan hangi psikolojiyle dönecekler? Haftaya bambaşka bir şey bekliyor. Yani bir an önce şu sezon bitsin.
O yüzden bu maç biraz kendi içinde bir kırılma maçı. Evet, Fenerbahçe deplasmanda son hafta GZT Giresunspor karşısında galip geldi ama evinde bir galibiyete ihtiyacı var Fenerbahçe'nin.
Sana çok acı bir şey söyleyeceğim. Yani bunu ispat edemem ama aldığım yani böyle algıdan dolayı kendi mantığımla oluşturduğum bir şey. Eskiden Fenerbahçe'de top oynayabilmek için, Fenerbahçe'nin futbolcusu olabilmek için can atan futbolcular vardı. Bugün teklif gelse de keşke gidebilsem diyen Fenerbahçe'nin futbolcuları var şu anda. Bu çok acı bir şey. Yani inanamıyorum yani Fenerbahçe gibi bir marka, bir güç, maddi sıkıntı, yani bütün kulüplerimiz büyük sıkıntılar içinde ama finansı oluşturabilen bir Fenerbahçe varken nasıl bu kadar kötü durumlarda olabiliyor? İnanamıyorum. Yani hep hedef koyuyorsun, şampiyonluk olmadı, Türkiye Kupası olmadı, Konferans Ligi olmadı. Yani bunlar Fenerbahçe'nin ne yaptığı transferler bu şeye taşıyabilir Fenerbahçe'ye, ne de oynadığı oyun.
Hı hı.
Ne hiçbir şey yok. 10 dakika ilk Çekya maçın, Çekya'dan gelen Prag'la maçı izliyorum.
Slavia.
Yani bir karambol, bir hararet, bir 5-10 dakika bir şey yapıyor ama 90 dakikaya bunu yayamıyor. Şeyi yok. Yani karşındaki takım teknik ve kapasite anlamında senin yarın kadar olmayacak bir takım ama bir sistemi, bir düzeni var. O yüzden bunu başarıyorlar. Fenerbahçe'de bu yok.
Hocam sizin yorumunuz ne olur? Şimdi deplasmanda alınan galibiyetler var Fenerbahçe'de ki geçen hafta GZT Giresunspor'u 2-1 yendi. Ama evinde Medipol Başakşehir'e kaybetti Fenerbahçe. Şimdi Slavia Prag mücadelesinde yine evinde kaybeden taraftı. Taraftarla arasındaki o bağ gitgide açılmaya başladı.
Kopmaya başladı.
Dolayısıyla evinde bir galibiyet ihtiyacı var ciddi şekilde Fenerbahçe'nin. Yoksa sıralamaya baktığımızda Fenerbahçe 6. sırada 40 puanı var. Yani sıralamaya baktığımızda daha onun altına bile düşmemiş bir Fenerbahçe. Üst sıralarda, yukarılarda diyebiliriz ama oyun anlamında ve evinde kazanamama anlamında taraftara
Fenerbahçe 6. sırada aşağılara düşmemiş diyorsan, ya Fenerbahçe'ye ben bunu yakıştıramam. Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi, Beşiktaş takımları ilk dördün altına indikleri anda hepsi birinci olamayacağına göre.
Tabii ki.
Ama bunlar bakın ne durumlara geldi. Hiç, hocam kusura bakma söz hakkı senin ama şunu söyleyeyim.
Estağfurullah, lütfen lütfen.
Prag maçını izledin mi hocam?
İzledim.
Yayıncı kuruluş Prag maçında devre arasından sonra, örnek veriyorum 15 dakika doldu devre arası.
Hı hı.
Kameralar Fenerbahçe'nin çıkış tünelindeydi. Dikkatini çekti mi? 6 dakika Fenerbahçeli futbolcu o çıkış tünelinde bekledi. Ya ben de futbol kulüplerinde çalıştım. Siz teknik adamlık yaptınız Mahmut Hocam. Ya 15 dakika teknik adama da oyuncuya da yetmez normalde. Fenerbahçe ne yapmış? Suyunu içmiş, dışarıya çıkmış. Yani orada teknik adama zaman yetmez. 2 dakika daha ver dersin. Yardımcı hakem gelir kapıyı çalar. Hadi acele edin, acele edin der. Ya ben Fenerbahçe takımını, Prag takımı içeride taktik konuşuyor. Başka planlar yapıyor.
Aynen.
Fenerbahçe 6-7 dakika önce gelmiş. Orada oyuncular kendileriyle muhabbet ediyorlar. Lütfen bu maçı izleyenler gözünün önüne getirsinler o tabloyu. 6 dakika. Ya 15 dakikanın 6 dakikası. Zaten içeriye gitmek 1-2 dakika. Dışarıya gelmek 1-2 dakika. İsmail Kartal Hoca hiçbir şey mi konuşmadın sen bunda?
İçeride zaten elini yüzünü yıkıyorsun, ihtiyacını karşılıyorsun.
Bitti. İhtiyacını gördüm, bitti.
5 dakika rahat bırakırsın.
Yani Fenerbahçe takımı zaman yetmemesi lazım. Fenerbahçe takımı tatilde gibi hareket ediyor. Ben bunları kaldıramıyorum. Mesela sana da karşı çıkıyorum bu konuda. Hani 6. sıra <laughs> yukarılara gidebilir.
Evet, evet. Yok hayır, ben şunu kastetmeye çalışıyorum.
Gidemez.
Mevcut şartlarda bu sezon Beşiktaş, Galatasaray ve Fenerbahçe tabii ki taraftarının kabul edebileceği bir sıralamada değil. Ama taraftar da bir yandan Beşiktaş 8. sırada, Galatasaray 15. sırada, benim takımım 6.
Ceyda ne
sırada diyebiliyor. Doğru değil evet, ama bunu da diyebiliyor. Yani diğer büyük İstanbul büyüklerine göre ligde daha iyi konumda.
ben 6. sıradayım deyip de mutlu olan bir Fenerbahçeli varsa o bir Fenerbahçeli değildir. Ben bu kadar net söylüyorum.
Üç büyükler içinde iyi durumda.
Kimse değildir öyle.
Tamam diye ama bak sen Galatasaray kazanamadı benim gerimde, Beşiktaş benim gerimde diyerek övünülecek bir şey yok.
İstanbul büyüklerinin. Evet. Tabii ki.
Mesela sen diyorsun ki iç sahada bir galibiyete ihtiyacı var. Taraftarı mutlu edebilmek için iyi oyun artı galibiyete ihtiyacı var. Fenerbahçe yarın Hatay'ı yendi karambole 2-1. Yemin ediyorum taraftar yine kalkar şey yapar. İddia ediyorum yani. Tekrar isyan eder biliyor musun? Fenerbahçe'nin iyi oynaması lazım artık. Hiçbir şey vermiyor. Umut vermiyor. Ne taraftar inanıyor ne oyuncu inanıyor. Ama şunu söyleyeyim. Yarın maça gidecek taraftarlar Fenerbahçe'yi seviyorsa, Fenerbahçeli ise şu 90 dakika boyunca protesto etmesinler. Hatta sezon sonuna kadar hiç yani bittikten sonra da etmesinler. Bu oyuncuların gardını kıran en büyük rakibi şu anda kendi taraftarıymış gibi oldu.
Onu bir başarabilsek,
Oyuncu tedirgin. Ya topa girmiyorlar hocam, topa yani.
onu bir başarabilsek taraftar olarak.
Ama taraftarın bunu yapması lazım.
O yüzden iç sahada bir başarıya, bir galibiyete ihtiyacı var diyorum.
Oyuncunun, taraftarın derdi belki oyuncuyla değil, yönetimle ama oyuncuya yansıyor bunlar. Bu taraf, bu oyuncuyu <laughs> ayağa kaldırabilecek tek faktör, şu an ilk faktör diyeyim, tek değil, ilk faktör taraftardır.
Bu gayet oyuncuyla gibi. Onlar ıslıklandığına göre.